Hepinize merhabalar. Uzun zamandan beri en fazla istenen videoyu bugün yapacağız inşallah, bir terslik olmazsa. Bugün büryan yapıyoruz. Yani Siirt'in mi, Bitlis'in mi oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü açıkçası bildiğim bir konu değil. Bilmediğim konu hakkında da konuşmayı sevmiyorum. Ama Siirt'le Bitlis arasında büryana bir sahip çıkma durumu olduğunu biliyorum. Daha önce ben İstanbul'da Fatih'te birkaç kez yeme fırsatı bulmuştum. Ama öyle gidip de Siirt'te, Bitlis'te yemedim açıkçası. O yüzden de böyle çok hakim olduğum bir konu değil. Videolarını izledim, araştırdım. Bu tamamen sizden gelen istek üzerine. Normal şartlarda yani bizim böyle ev ortamında pişecek bir şey değil bu. Bunu gidip yerinde yemek gerekiyor ama ya bizim kanalda böyle birazcık hani zor içerikleri siz seviyorsunuz. O yüzden de beni devamlı da zorluyorsunuz bu tür içeriklere. Bugün ben de sizi dinleyeceğim. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün başka mangal kullanacağız normalde ama ateşi bunda tutuşturacağım. Şöyle iki tane bonga koyuyorum alta küçüklerden. Tutuşturucuları yakıyorum. Kömürleri koyuyorum. Kendi kömürlerimle yapacağım yine. Artık duruma göre bakacağız. Evet arkadaşlar, kömürlerim bir taraftan tutuşuyor. Şimdi bizim şöyle bir etimiz var. Bu eti nasıl hazırladık? Ben bunu size böyle bir bilgi olması açısından kasabımla bir video yaptım. İsterseniz siz onu izleyin, ondan sonra devam edelim. Evet abi, şimdi bugün büryan yapacağız nasip olursa. Büryan için bir tane kuzumuz var. Aşağı yukarı böyle 6-7 aylık bir kuzu. Şimdi bunun gerdanını üzerinden alacağız. Butları alacağız.
Tamam.
Kolun da incik kısmını alacağız. Kürek üstünde kalacak ama yani şu ne kemiği diyorsunuz abi şuradaki?
Kalça kemiği.
Kalça kemiğinden aşağıda hiç kemik bırakmayacağız.
Tamam.
Evet, sendeyiz abi.
Şimdi yardımını çıkartalım mı? Şöyle.
Nasıl istersen artık, nasıl sıralama istiyorsan sana kalmış. Evet.
Şu kısmı alalım.
Şimdi Mustafa abi burası böyle kalıyor. Buradan aşağısını tekrar kemiksiz yapıyoruz.
Aynen abi. Şimdi aynen.
Buradan asıp pişirilecek değil mi?
Şimdi biz bu eti ayıracağız. Bunun şu kısım, şu kısım, but kısmı.
Komple.
Biz bu kısmı istemiyoruz.
Evet. Tamam.
Şuradan itibaren aşağı doğru kemikleri sıyıracağız.
Butu alalım mı? Çıkartalım mı?
Aynen, butla şu an işimiz yok.
Tamam, bunu alıyoruz buradan.
Aynen abi, butu alabiliriz.
Ayıralım. Tamam.
Evet. Şimdi koldan inciyi de alacağız abi. İstersen onu da hemen çıkaralım. Sonra geri kalanın kemiklerini komple ayıracağız. Evet. Şimdi bak şöyle bir gösterelim. Bir tane butu şu an asmak için kullanıyoruz biz hala. Şimdi normalde dur abi. <laughs> Şurası bizim
Çat.
yani şurada bakın şu delikten asacağız. Oradan asarak pişireceğiz.
Şöyle yapacağız.
Bakalım. Aynen. Biz bu şekilde pişirmeyi deneyeceğiz.
Bunu da indirelim isterseniz.
İnşallah tabii bizim mangal boyu kurtarır. Biz çünkü kuyuda pişirmiyoruz. Bakalım olduğu kadar yapmaya çalışacağız.
Şimdi ortadan ayıracağız o zaman satılı.
Tamam. Sen nasıl rahat ediyorsan bak, istersen baştan böl sıyır, istersen baştan sıyır sonra böl abi. Ben ustanın işine karışmıyorum.
Şimdi bu et buna yapışılı kalacak mı abi?
Sadece istediğim bu.
Şuna.
Kalacak abi. Aynen bu astığın gibi mangala asacağım ben. Bu şekilde pişireceğim.
Evet. Şimdi abi buradan bize tarif eder misin? Şurada şuraya kadar kemik kalıyor zannediyorum, değil mi?
Buradan aşağısını kemiksiz haline getireceğiz.
Aynen. Bunun alt kısmını da getiriyoruz. Tamamdır. Devam edelim.
Evet.
Şimdi arka taraftan mı alacağız kürek kemiğini? Öyle mi oluyor?
Yok. Buradan alacağım abi.
Evet. Kürek kemiği çıktı. Evet. Tamam. Şimdi burada aynen.
Küreğin inci kemiği.
Şöyle incik kemiği ve kürek kemiği koldan çıktı. Şimdi geldik kaburga kemiklerine.
Evet.
Evet abi. Vallahi eline sağlık ya.
Bir tane de burada var. Bunu da alalım. Tamam.
Tamamdır.
Evet.
Şöyle. Etimiz hazır.
Aynen. Aynen abicim, süper oldu. Ellerine sağlık.
Kolumuz, kaburgamız, böbrek yatağımız ve kalça asma kemimiz hazırdır.
Tamam. Tamam abi. Şöyle kemikleri de ayırdık.
Şöyle.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet.
Artık bundan sonrası bizde. Eyvallah. Şimdi normal şartlarda bu ev ortamında olacak bir et değil. Bilmeyenler için anlatayım. Zaten bilenler biliyor. Büryan kuyu içerisinde böyle 3 metrelik kuyuların dibine önce biraz odun yakıyorlar. Odun hem duvarları, taşları ısıtıyor, hem de isi gittikten, artık kor hale geldikten sonra üzerine bir kazan koyuyorlar. Bunun az önce videoda izlediğiniz gibi şöyle kemikli parçalarını o kazanın içerisine koyuyorlar. Burada sadece şu kalça kemiği, altta da şurada birkaç tane sırt kemiği var. Geri kalan hiçbir yerinde kemik bırakmadık. Zaten videoda izlediniz. Kemiksiz kısmı asılarak pişiyor. Diğer kısımları da altta kazanın içerisinde pişiyor. Ve bunun ağzını kapatıp etrafını çamurla mühürlüyorlar ki içerideki ateş sönsün. Yani o içeride aslında kavrulmasın. Çünkü orada yüksek bir sıcaklık var o taşları ısıtmak için. Sonra o çamurun sayesinde içerideki ateş sönüyor. Duvarın ısısıyla, o korun çok hafif bir ısısıyla bu pişiyor. Normalde bunun pişirilmesi gereken yöntem bu. Tabii biz <laughs> evde böyle bir şey yapamayız. Öyle ne bir kuyu düzenimiz var ne bir şey var ama hani dışarıdan baktığında kuyuya benzeyen bir mangalım var. Ben onda yapmayı deneyeceğim bugün. Dediğim gibi arkadaşlar, çok hakim olduğum bir konu değil. Tamamen sizden gelen istekler üzerine yapıyorum. Yani birçoğunuzun da bunu evde yapabilecek düzeneği olmadığı için bir tarif videosu olarak görmüyorum. Ama yapanlar olursa mutlu oluruz tabii ki. Şimdi bak, etimiz şöyle. Şu açılan kısım kol kısmı. Şimdi biz bu kol kısmını buraya tutturacağız. Büryan ustaları bağlıyorlar. Ben de aynı şekilde yapacağım. Şimdi nasıl bağladıklarını falan bilmiyorum. O yüzden bir iddiamız yok arkadaşlar. Ben sadece burada maksadım et dağılmasın, bir arada dursun ve böyle hani yuvarlak şekilde olursa her yere eşit pişer etin. O yüzden de bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bağladım. Şimdi normalde ustalar muhtemelen farklı yapıyorlardır ama ben kendim pişirme şeklime göre, mantığıma göre yürüdüm. Doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi burada kol kısmı açılıyordu biliyorsunuz. O kısım açılmasın diye böyle iki yerden tutturdum. Şu kısımlar da Kaburgalar incedir arkadaşlar. Çok çabuk pişer. Eğer açık bırakırsanız bunu her iki taraftan pişeceği için kurur kaburga. O yüzden de bu kısımları da böyle rulo yaptım ki kurumasın. Sadece dışındaki yağ buna kalkan olsun diye. Şu kısımdan da bir tane dikiş attım. Şu şekilde bu kemik kolay kolay buradan çıkamaz ama ne olur ne olmaz diye yine buradan kemikten aşağıda hani alt taraf et kısmına da bir tane destek olsun diye tutturdum. Şimdi bunu ustalarımız önden tuzlamıyorlar. Gördüğüm kadarıyla servis etmeden önce tuzluyorlar. O yüzden ben de önden tuz atmadım. Mümkün olduğu kadar orijinaline bağlı kalmak istedim. Şu an etle işimiz bitti. Şimdi kömürlerim hazır olmak üzere. Mangalı hazırlayalım, ondan sonra görüşürüz. Kömürlerim hazır. Şimdi bunları şöyle kenara koyacağım. Bu mangalın normalde çalışma düzeni bu değil. Ama bizim kuzumuzun boyu benim bu mangalın boyunu aşıyor. O yüzden de bu şekilde bir düzen kurmayı düşündüm. Ateşi yanlardan vereceğim. Şu ortaya da yine etleri koyacağım. Kemikli etleri. Şimdi mangalın yan kısmına büyük kömürleri koydum. Altta çok az böyle şunu birazcık beslesin diye. Tam bunun da zemine alta değmiyor bakın. Yerden yüksekte. Yani direkt zemini değmeyecek. Altına böyle bir kap koyuyorum. Bu kabın içine usule uygun olarak ben de kemikli etlerimi koyacağım. Şöyle benim de 4 tane inciğim, bir de gerdanım var. Çok da abartmadım. Yani tam bir kuzuyu koymadım. Bunlar bize yetecek çünkü. Şimdi bunun alttan yanmaması için çok az bir su ekleyeceğiz. Şöyle bir bardak kadar yeterli olacak. Zaten daha sonra etler kendi suyunu salacak. Bizim üste attığımız etin de yağları bunun üzerine gelecek. Onun suyu ona yeterli gelir diye tahmin ediyorum. Ana kurulum burasıydı. Şimdi burası yükseltme aparatı. Bunu üzerine koyuyorum. Bunun üzerine yine bu mangalın kendi aksesuarı olan şöyle bir aparat var. Bu normalde balık, sosis vesaire fümelemek için kullanılan bir aparat. Ama biz bugün bunda bunu deneyeceğiz. Normalde şu kemikten asılıyor ama ben kemiği koyduğum zaman etim alttaki etlere değiyor. O yüzden de mecburen şöyle bir düzen yapacağım ben. Bunu buradan kıvıracağım. Bu kemiği de şuraya taktıracağım. Şöyle bir tane çengel vasıtasıyla da şöyle garantiye alıyorum. Eğer düşerse bu çengel onu tutacak. Bu şekilde havada kalıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum artık. Şimdi havalandırmaları, üstteki havalandırmayı şöyle bakın.
3'te 1 denecek gibi açık bırakıyorum. Alt havalandırmaları da yarım yarım açtım. O şekilde bırakıyorum. Şimdi artık bırakacağız, izleyeceğiz. Ben ortalama şöyle 140 derecelerde pişmesini istiyorum. Şu an için sıcaklık düşük. Birazcık kömür eklememiz gerekecek ilerleyen saatlerde ama birden de coşsun istemedim. Şöyle bir gözlemleyelim, ona göre müdahale edeceğiz. An itibariyle 1 saat oldu. Şu an 110 derecedeyiz. Aslında biraz daha yüksek başlamak istedim ama aşağıda kömür koyacak çok fazla alanım kalmadı. Bir de bu mangal dedim ya ilk başta bu şekilde çalışmak üzere tasarlanmamış. Altta birazcık böyle oksijen almaya yer kalmadı. O yüzden de böyle yükseltmekte zorlanıyorum. Bir kontrol edelim. Şu an rengi değişmeye başlamış. Fena değil ama daha bayağı yolumuz var. Uzun sürecek gibi duruyor. Kapatalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu yanlarda koyarak performans alamadım. Alttaki ateş sönüyor. Yanlardaki de sönüyor. Sadece şu havalandırmaya yakın olan kısımlar kalıyordu. Şimdi bir de böyle deneyeceğim. Şimdi alta bütün kömürü alta topladım. Yanlarda değil artık. Bunu da direktman kömürün üzerine koyuyorum. Şimdi bu haliyle altta suyun kaynaması lazım. Kaynadığı zaman da çabuk buharlaşacak. Biraz su eklemem gerek. Şimdi bu şekilde devam etmeye karar verdim. Öteki türlü performans alamadım çünkü. Sistemi değiştiriyorum. Şimdi tekrar etimi bu şekilde üzerine bıraktım. Şimdi bu şekilde bir de deneyelim bakalım. Dediğim gibi yani bunları evde yapmak zor arkadaşlar. Ben de böyle bir mangal olmasına rağmen zorluyor. Yani çünkü sistemi değiştirmeye çalışıyoruz. Bu haliyle biraz da bekleyeceğim. Duruma göre hareket edeceğim. An itibariyle 2 saat oldu. 2 saat 5 dakika falan. Şu an 110-115 derecelerdeyiz. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Etin dışı bayağı kurumuş. Altta ufak ufak böyle hafif hafif fokurdama var. Şöyle göstereyim. Şöyle etin dışı güzel kurumuş. Altta da şöyle hafif hafif fokurdamalar var. Şu an istediğimiz gibi. Ateşi biraz kuvvetlendirsek olacak ama biraz daha bekleyeceğim. Gerekirse sonradan biraz kömür ekleriz. Şöyle bir durumunu merak ettiğim için ne durumdayız? Şu an 60 derecelere kadar gelmiş içi. Normal şartlarda eğer normal bir etten konuşuyor olsak aslında bu derecelerde alınabilir. Ama bu etin daha yüksek derecelere çıkması gerekiyor. Şimdi tekrardan kapatıyorum. Bu şekilde bir saat daha bırakıyorum. An itibariyle tam 3 saat oldu. Şimdi bir daha bir kontrol ediyorum ne durumda olduğunu. Dışı bak bayağı bir, görüyor musun bak? Kabuk olmuş.
Sıcaklığına bakalım. Daha yolumuz var. Daha en az bu 1-1,5 saat daha sürer. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 3 saatin sonunda kömürüm bayağı azaldı. Birazcık kömür eklemem gerekiyor. An itibariyle 4 saati birazcık geçtik. En son kömürü biraz böyle abarttım. Biraz fazla koydum kömürü ki şöyle dışı bir güzel kızarsın diye. Şimdi bir kontrol ediyoruz. <laughs> Vay bak, çıkmaz dediğim kemiği görüyor musun? Ne olmuş? Bak iyi ki bağlamışım eti ha. Bak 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 şimdi arkadaşlar bak. Öyle gösteremedim, böyle göstereyim. Bak şimdi buraya taktırmıştık ya. Bak kemik direktman ayrılmış artık. Şöyle alt taraf da gayet güzel kızarmış. Dışı gayet güzel gözüküyor. Bir de termometreyle kontrol edelim bakalım ne alemdeyiz. Bu arada alttakilere de bakın. Gayet güzel fokur fokur onlar da kızarmışlar. O da altta böyle lıkır lıkır kaynıyor. Gayet güzel. Şu an duyuyorsunuz. Şu an istediğimiz derecelere gelmiş. Şuradan da bir kontrol edelim. Yani alttaki etler şu an pişmiş. Üsttekini de şu an alsak olur ama ben bir 20-25 dakika daha tutacağım. Ondan sonra alıyoruz. An itibariyle yani 4,5 saate falan yanaştık. 4 saat 15 dakika falan gibi tahmin ediyorum yani. Öyle bir şey oldu. Şimdi artık etleri alabiliriz. Zaten dibinde neredeyse suyu kalmamış. Evet arkadaşlar, son durumu bu. Bakın diptekinde artık zaten su kalmamış neredeyse. Artık etlerimi alabilirim. Bayağı uğraştırdı. Kolay bir yemek değil. Yani böyle evlerde rahat uygulanabilecek bir şey değil. Zaten ekipmansız yapılabilecek bir şey değil. O yüzden bunu bir tarif videosu olarak görmüyoruz. Bu bir challenge gibi oldu bana. Yani böyle mangalı dengelemek, bayağı o dengeyi tutturmak vaktimi aldı. Doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi bunun normal geleneksel sunumunda ilk başta tuz atmıyoruz demiştik. En sonda eti, hatta onlar biraz soğutuyorlar. Ben de bir 15-20 dakikadır tutuyorum ama onlar 1-2 saat kadar tutuyorlar yani. Ben şimdi soğutmayacağım açıkçası. Yani bir anlam veremiyorum niye soğutmak gerektiğiyle ilgili. Şimdi tırnak pidelerime şöyle bir yatak yaptım. Etleri biraz şimdi mıncıralım. En son dokunuşu da yine yapacağım. Ondan sonra tadıma geçiyoruz. Şimdi bak bir şöyle gerdan eti var. Bunlar şöyle artık bak lokum gibi oldu. Bunlar kemikli etler. İncikler zaten şöyle bakın. Görüyor musunuz? Hepsi lime lime oldu. Tabii ki bugün ana konumuz bu. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel oldu bence rengi falan da. Şöyle bakın.
Şimdi artık bu iple işim bitti. Bak bunu iyi ki bağlamışım. Yoksa et aşağı düşecekmiş. Şimdi arkadaşlar bunun dedim ya, iç sıcaklığı 94 derecelere kadar pişiriyoruz diye. Şimdi bak zaten <laughs> şöyle bakın nasıl piştiğini oradan görünüyordur herhalde. Şimdi bunu şöyle, burası en yağlı yeri, kaburgası. Birazcık da şu but kısmından alacağım. Of of of, çıtır çıtır olmuş var ya. Bak şimdi bak bak bak. Of of of. Şu bak şurası. Bak. Duyuyor musunuz sesi? Burası en yağlı yeri demiştik. Şimdi şunları kenara alalım. Birazcık da şöyle kol kısmından alalım. Bak şimdi nasıl piştiğini göstereyim. 10 numara pişmiş. Şimdi bunları da yine aynı şekilde şöyle lokmalık yapacağız. Dışı o kadar çıtır ki şurayı babam bekleyemeyeceğim, tadacağım. Tuzsuz ama efsane güzel. Evet arkadaşlar, etlerim de hazır. Şimdi bunları son olarak şöyle üzerine serpiştiriyorum. Şimdi bunu gelenekselde olduğu gibi önce tuzluyoruz. Bunu bu haldeyken tuzluyorlar. Bu arada şu gözüme takıldı bak. Bunun içerisinde artık su bitmiş tamamen. Etlerden kalan yağlar kalmış. Bunlardan da birazcık şöyle bu pideleri ıslatacağım. Çok da abartmayacağım tabii. Zaten etim yağlı ama özellikle şu kenarlarda kalan kısımları birazcık etin kendi yağıyla ıslatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle son olarak fırına atıyorlar. Haydi şimdi biz de fırına. Şimdi geleneksele uygun olarak fırına veriyorum. Bunu da ısıtacağım. Çok açmadım fırını. Böyle orta ateş diyebilirim. Şöyle birazcık pidelerim, etlerim bir ısınsın. Evet arkadaşlar, bakın hemen şöyle kızarmaya başladı. Dumanları çıkıyor. Biraz da bu tarafını koyacağım. Bizim etlerimiz zaten sıcaktı. Şöyle pidelerim ısınsın istiyorum. Pideler de hemen zaten ısınacak. Çok fazla tutmama gerek yok. Şöyle bir dakika yeterli. Bak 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 bak. Hemen vallahi yağları bile yakıyor ha. Evet arkadaşlar bakın. Gayet güzel, cızır cızır, hemen soğutmadan tadıma. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Hoş buldun mu? <laughs>
Vallahi buldum. Değişik bir şey buldum yani.
Görüntü fena. Babam bugün doktordaydı. Geldi, üzerine böyle tam <laughs> ilaç yaptık inşallah.
Hacım, soğutmamamız lazım bunu.
Heh. Vallahi işte.
Çatal vereyim mi?
Ya böyle şeylere ben çatal istemiyorum ya.
Şöyle. Olsun. Biz yine de
Vallahi istemiyorum. Biz düz adamız bu oğlum. Bu böyle alacağız, lap diye yiyeceğiz bunu ya.
valla nasıl istiyorsanız öyle yiyin. Şimdi şöyle bir tane,
Haydi bismillah. Şöyle böyle alayım ben. Şöyle alacağım. Yine her zamanki gibi şeyli yapacağım ya.
ben önce bir tane şöyle bir etli kısmından, fazla yağ içermeyen bir kısımdan müsaadenizle tadıyorum. Bismillah.
Haydi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Şuraya baksana. Ete bak.
Bak ye ye. <laughs> Acayip be var yani, odun kokusu olur ya böyle.
Vallahi.
Hani is değil ama o köz kokusu müthiş geçmiş. Acayip hissettiriyor.
Vallahi harika. Bu büryan mı oluyor bu? Ben ilk defa yiyorum bunu ha.
Aynen. Aynen büryan ama harika olmuş.
Sen yedin mi bilmiyorum.
Yedim yedim. Ben birkaç kere yedim İstanbul'da. Vallahi yanlış olabilir. Fatih'te Kadın Pazarı mı? Öyle bir şey sanırım.
Ha.
Orada birkaç kere gittik yedik biz de. Biraz daha tuz istiyor. Bunu pişirmeden önce hiç tuzlamadık baba. Tam az öncesinde attık. Arkadaşlar harika olmuş. Şimdi normalden farkı ne? Benim kendi yorumum. Şimdi biz normalde bu tür etleri ilk başta biliyorsunuz belli bir dereceye kadar pişirip sonra folyoya alıyoruz. Bu finale kadar folyosuz geliyor ya. O yüzden böyle net bir köz tadı alıyorum yani net. Böyle hani o kömürün kokusu iliğine kadar geçmiş ama gerçekten böyle ilk lokmada bir hani vuruyor yani.
Evet.
Hemen hissediyorsun.
Vallahi eline sağlık Mustafa ya.
Oh, afiyet olsun hacım. Bak şöyle bir de yağsız etler var. Yağlı etler var. Şimdi bir tane de şu kaburgalarından tadacağım. Ama bak az önce bunu ayıklarken dedim ki şunu babama yedireceğim. Şu kenarı. Şöyle bir aç.
Dur dur.
Bismillah.
Bismillah.
<laughs> Ya var ya burası acayip bir şey yani. Ben bir tane de şöyle, burası da full yağ geldi ya. Şöyle bir tane kaburgayla beraber karışık müsaadenizle. Çok çok iyi yani.
Vallahi harika olmuş.
Gerçekten. Arkadaşlar bak. Yani orijinaline o kadar yakın. Valla daha iyi diyeceğim şimdi kızacaksınız ama bak samimi söylüyorum. Orijinalinde ben bu kadar böyle köz tadını hissetmiyorum. Muhteşem bak, hiç lafım yok. Çok güzel yapıyorlar. Gerçekten çok güzel bir et. Ama bak bu beni bayağı uğraştırdı. Bugün aşağı yukarı 5 saat oldu başlayalı. Ve devamlı olarak mangalın sıcaklığını ayarlamaya uğraştım.
Şuraya bak ya.
Ama yani değdi mi derseniz değmiş. Muhteşem oldu ya. Gerçekten muhteşem oldu.
Hacım.
Mustafa bir de böyle yiyelim be.
<laughs> Aynen. Aynen hacım.
Bir de şöyle yiyelim.
Aynen, biraz da domates böyle.
Bismillah.
Soğanından, biberinden. <laughs>
Harika.
Gerçekten tek kelime harika.
Vallahi on numara.
Arkadaşlar bunu keşke yapın diyeceğim ama yani bizim bakın hani şeklini bir tarafa koyacak olursak bizim normal yatık mangallarda da bu mantıkta bu yapılabilir. Ya bu kadar köz tadar mı? Tatmayabilir. Neden? Bunda ateş bir şekilde uzak da olsa alttan geliyor. Yani o sıcaklık yukarı doğru çıkma eğiliminde olduğundan %100 aynısı olur diyemem yatık mangalda. Ama yani yine de buna bayağı yaklaşırsınız. Hatta belki şöyle bir şey denenebilir. Normalde biz ateşi bir tarafa koyuyoruz, bir tarafa eti koyuyoruz ya. Hani o aromayı birazcık koyması açısından şöyle çok küçük küçük böyle eti yakmayacak kadar parça kömürleri de etin altına gelecek gibi koyabiliriz. Orada damlayan yağlar biraz duman çıkarır. O da böyle ete iyi bir aroma verir. Yani şunu tarif etmem için gerçekten yemeniz lazım. Ama yani evde olmaz diye düşünüyordum. Vallahi çok iyi oldu yani.
Eline sağlık Mustafa.
<laughs> Afiyet olsun hacım.
Allah razı olsun.
Afiyet şifa olsun inşallah.
Bunu da yemiş olduk. Bunu da tattık.
Aynen.
İnşallah.
Aynen. Şimdi böylece sofraya indirelim.
İnşallah beğeniriz.
Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Bu sizden çok talep gelen bir videoydu. Gerçekten de böyle hani zorlayıcı da bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalımızı çok memnun oluruz. Beğendiğiniz videoları arkadaşlarınıza yollarsanız çok memnun oluruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.